Şimdi bu, bu bunları vermek, bu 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 rezilliği vermek, tamam mı?
Ya seni vermek zorundayız. Bilsin ya millet.
Normalde içime sinmiyor.
Sinmiyor.
Tamam ama
Ama gelinen noktayı nasıl göreceğiz abi başka türlü?
bu bunu bunu göstermemiz lazım.
Bunu görmeden nasıl anlayacaksın yani?
Yani bu
Ya sen ne içtin de bu kadar zehirlendin kadın?
geç onu geç. Çoluk çocuk, çoluk çocuk, çoluk çocuk paramparça falan.
Ya da zat.
Yani bunlar nasıl bir kin, neyin kini ya? Soyu sopu oy vereni. Düşün yüzde elli iki.
Oy veren diyor. Oy verenler, oy verenler de diyor.
Yüzde elli iki.
on beş Temmuz'da diyor şehit e, öldürülmüş askerlerin kanında. Hangi askeri kastediyorsun sen? Ey zat, hangi askeri kastediyorsun?
on beş Temmuz'da asker dedi, öldürüldü dediği kişi,
on beş Temmuz'da on beş Temmuz'da bir tetiğe basıp kırk beş tane özel harekatçımızı şehit edenlerin kanını mı güdüyorsun acaba? Yani FETÖ'cülerin kanını mı güdüyorsun sen? Ne demek torunu, çoluğu, çocuğu?
sen yüzde elli ikiye nasıl, sen yüzde elli ikiye nasıl yüzde elli iki oy vermiş. Onların hepsine demediği, etmediği küfür kalmıyor ya.
Bir, bir makarnaya, bak bunların hepsi Yılmaz Özdil söylemidir.
Evet.
Göbeğini kaşıyan adam, makarnacı, kömürcü.
Kömür.
Görüyoruz şimdi. Görüyoruz kim kömürcü, kim makarnacı görüyoruz. Görüyoruz. Şimdi yarışa girdiler. Biz daha çok verdik diye. Ha, garip kurabaya verilsin. Bu ayrı bir şey. Bu tartışma konusu bile değil.
Ya bu sosyal devletin gereği.
Ha, bu tartışma konusu bile değil. Ama siz hani bidon kafalı diyordunuz. Ya sizin, seni
Şimdi sana en can alıcı soruyu soracağım.
ya başka bir şey ya. Seni bu kadar kim zehirledi ya? Sen bu kadar nasıl yani içinde biriktirdin kini garezi?
Ya çoluğa çocuğa
İnsanın çoluğuna... Ya bunların hepsi senden çıkar ya. Bunların hepsi sana rücu eder yani.
eder.
Biri de etmişti evlerini ateşler sarsın diye. Ne oldu?
Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Bu kişi Cumhurbaşkanına, ailesine, çoluğuna, çocuğuna, torununa, AK Partililere şuna hakaret, beddua, tehdit her şey var, tamam.
Nasıl hakaretler? Sadece beddua da değil. Oy verenlere. Ya şuna AK Parti'ye oy verdim diye insanlar mahkemeye gitse ölür ya, biter bu.
Bu, buna hesap sorulmayacak mı? Ve gitse. Evet.
Yani cezaevinden dışarı çıkamaz ya.
Peki bu kişi hukuk önünde buna hesap sorulmayacak mı?
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Gözaltına alındığında ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kıyamet koptu. Düşünce özgürlüğüymüş.
Aa, aa, gel ben sana edeyim o lafları o zaman.
Şimdi he, gel edeyim, gel edeyim.
Düşünce özgürlüğü ise. Ya biz beddua edemeyiz ki. Etmem ya.
Edemeyiz tabii ki.
Edemeyiz, ayrı bir şey ya.
Edemeyiz tabii ki.
Yani ben şu cümleleri televizyon ekranında dinlerken ve milletin karşısına getirirken içim daraldı. Ama vallahi getirmek zorundasın. Yoksa her şeyi güllük gülistanlık zannediyorlar. Şimdi anladın mı nasıl kitleler zehirlendi? Bunların üzerinden yürüyorlar. Şimdi diyor ki insanlar bir torba kömüre vatanlarını peşkeş çekiyorlar diyor. Sen vatan peşkeş çekmeyi gör- görmek istiyorsan H D P ile yapılmış anlaşmalara bak.
Anlaşmalara bak.
Onlara bak. Şimdi bitmedi. Bak bu, bu mesela bugün vardı. Onu e, Hızır çıkardı mı?
Öf ya, yani iftar zamanı vallahi keyfim kaçtı yani.
Kadıköy'de, evet.
Yani dinlerken insanın içi bunalıyor ya.
Ben bunu ilk gördüğümde işte hadi bakalım YouTube kanalında yayınlayayım, yayınlamayayım.
Yo ben, bak yayınlamadığımız zaman ha iki sebep gidiyorsun.
Yayınlayayım, yayınlamayayım. Evet.
Bir, kitlelere hakaret ediliyor. Kitleleri rencide etmek istemiyorsun. Kitlelere beddua ediliyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın soyuna sopuna beddua ediliyor, hakaret ediliyor. Bunu vermek istemiyorsun. Bu bir hassasiyet. Ama Turgay kardeşim, bunu yayınlamadığın takdirde ne hale getirilmiş mankurtların içerisinde yaşadığımızı göremiyorsun.
Kadıköy'de Diyanet'in uhdesinde bir Kur'an kursuna gidiyor bir kadın. O da vardır. Camını tekmeliyor. Camını kırıyor. Küfrediyor. Hakaret ediyor. Bu, bu nasıl yani bak.
Bak bunun izahı vallahi yok.
Yok.
Bak bu kadını aslında tutuklamışlar ya.
Başka
Tutukla neyse.
gözaltına almışlar. Ne, ne oldu bilmiyorum ama ya bu kadının alacağı ceza, bak alacağı ceza e, kurtarmaz.
Bunu direkt bu, bu kadın direkt psikiyatriye gitmeli. Kurtarmaz mı?
Kurtarmaz. Bak bir şey söyleyeyim. E, psikiyatriye ancak ve ancak hasta olduğunu bilincinde olan, kabul eden, tamam mı?
Kabul edenler
Bir dakika ya, beni kim böyle zehirledi dersin. Ben nasıl çoluğa çocuğa bir bebe sabiye böyle beddualar ederim diye mesela bir çekilirsin.
beddua eder hale gel.
Bir de haddimi aştım falan filan dersin. Ben niye böyle oldum falan dersin. Gidersin tedavi alırsın. Ama bu, bu tedavilik değil. Bu değil.
Bu tek mi? Ha işte sorun da o.
Onu söylüyorum.
Sorun o. Bu tek değil.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun bundan farkı var mı?
Ya bu derecede olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl? İspat edeyim mi sana?
Yani bu
Tek tek ispat edeyim mi? Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensupları, kahraman ordumuz, kahraman evlatlarımız terörle mücadele için Afrin'de operasyona gitti değil mi? Operasyona gittiğinde bu ülkenin sanatçıları o Mehmetçiğe destek için sınıra gitti ve onlara moral motivasyon için sınıra gittiler.
ya
Doğru mu?
doğru. Onlara ne dediği biliniyor.
Peki, peki niye gittiler o Mehmetçi, o sanatçılar sınıra?
Moral motivasyon.
Yani teröre yönelik bir operasyonda saflarını ortaya koydular.
Tamam.
Değil mi?
Tamam. Ne dedi?
Peki onlara Kemal Kılıçdaroğlu ne dedi?
Yalakadan sanatçı olmaz.
Devletine, askerine, bak devletine, askerine, bölünmez bütünlüğüne, bayrağına, geleceğine sahip çıkan, şehit olma pahasına oraya giden askerine, e, moral için gelen de
Aynen bunu dedi. Peki aynı Kılıçdaroğlu Fazıl Say'a bir cümle ediyor mu? Yalakadan sanatçı olmaz, bana yalakalık yapma diyor mu?
dem, demiyor. Peki aynı Kılıçdaroğlu AK Parti'ye oy veren, Esnafa, öğretmene, şuna buna ne dedi?
Askere.
He.
Ben böyle assubay, assubay, subay demem. Böyle askere asker demem. Öğretmene öğretmen demem. Memura memur demem. Çiftçiye çiftçi demem. Var dolu.
Peki aynı Kemal Kılıçdaroğlu başörtüsüne ne dedi?
Bir metre bez parçası.
Çaput dedi, bez dedi, bez parçası dedi. Sayın mı da aynı Kemal Kılıçdaroğlu diye.
Neyse.
Bak, için daralacak, daha da daraltacağım.
İçim daraldı. Yani
Bu iklimi şimdi sıkıştıkça Erdoğan'ın söylemi sert.
şu kadının söylediklerine
Erdoğan işte geriyor toplumu. Erdoğan kutuplaştırıyor. Hayır, kutuplaştırmıyor. Erdoğan bu söyleme, tamam mı? Bu söyleme cevap verdiği için ona onu söylüyorsun. Bir dakika ya. Sen çık. Sen çık. O iste. İcraatını ortaya koy. Siyaset üretemeyenin işidir bu.
tabii.
Siyaset üretemeyenin. Tamam. Bu kadın, bak, bu kadın cezalandırılmazsa,
Bu kadının bu, bu kadının bu söylemine bütün siyasi parti liderleri açıklama yapmalıydı, değil mi?
evet. Geçen bir tane çıktı. Doğu, Doğu Güneydoğu'da bir yerde. Sakallı bir adam. Hizbullahçı falan dediler.
He, o iyi parodiydi ya.
Sonra sonra H D P'li çıktı bilmem ne vesaire.
Tamam, o iyi parodiydi yani. Geç.
Fark et, gerçek bile olsa abicim devlet gereğini yapacak.
Yapsın.
Nokta.
Yani biz Hizbullah'ız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyen adamın ayağını yerden kessin, cezaevinin kapısının önüne koysun.
Keseceğiz. Mesela koysun. Şimdi bu kadın, bak ben normal şartlarda şöyle ahkam kesmem. Tutuklansın, cezaevine girsin. Yani bu, bu bana yakışmıyor, tamam mı? Yani sana bana yakışmıyor başka. Ama bu kadın, bu kadın bu sözleri nedeniyle cezalandırılmalı.
Bu fikir değil ki. Bence de.
Hukuk önünde, hukuk yargı önünde cezalandırılmalı.
Yenilir yut. Ama bak, bak, bak başka bir şey. O kadar çok